Burası garaj girişimiz. Köyde yaptığımız müstakil dubleks evimiz. Taş duvar ördük. Şöyle hızlı bir şekilde gezeyim. Orası garaj girişimiz. Burası normal müstakil bir giriş yaptık. Bahçeyi buradan itibaren böleceğiz. Burası bahçe olacak. Ekeceğiz, biçeceğiz Allah nasip ederse. Buraya foseptik çukurumuzu ördük. Burası taştan oldu. Aynı bu taşlardan. Burası ana girişimiz. Burası balkon, veranda. <clears throat> Artık ne derseniz o. Burası girişimiz. Ana girişimiz. Karşı taraf banyo ve tuvalet. Burası mutfak. Şöyle geniş açıdan alayım. Hemen yanında küçük bir odamız var. Burası banyo ve tuvalet olacak. Mutfağın hemen karşısı salon. Burada bir merdiven boşaltısı vardı. Burayı değerlendireceğiz. Dışarıya küçük bir tuvalet yaptım. Buraya duş da koyacağız. Çünkü üstümüz başımız çamur oluyor. Hemen tuvaletin yanı. Bu şekilde göstereyim. İşte bu küreklerimizi, el arabalarımızı, ıvır zıvırımızı koymak için yaptığımız bir yer. Üzerine su deposu koyacağım. Çünkü burası hemen bir merdivenimiz var. Yukarıya çıkıyor. Yukarıda iki odamız var. Buraya bir giriş için bir cam bıraktık. Merdiven boşluğunu. Galeri boşluğu diyorlar. Burada bir odamız var. Buraya banyo, bir tuvalet gelecek. Hemen karşısında bir odamız daha var. Bu yukarılara beton döndük. Buraya sandviç panel demirlerini çakacağız. Sandviç panel yapacağız buraya. Güneşten çok gözüküyor mu bilmiyorum. Burası terasımız, balkonumuz. Artık ne diyorsanız. Şöyle bir manzaramız var.
Şimdilik bu kadar. İlerleyen gelişmeleri video çekip atacağım sizlere.